Merhaba arkadaşlar, 18 Şubat Cumartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 19.30'da İngiltere Premier Lig'de Newcastle'la Liverpool karşı karşıya geliyor. Newcastle'ın son 5 maçına baktığımızda Bournemouth'la 1-1, West Ham'la 1-1 ve Crystal Palace'la 0-0 berabere kalmış. Fulham'ı 1-0 yenmiş, Arsenal'la golsüz berabere kalmıştı. Liverpool'un son 5 maçına baktığımızda Everton 2-0 yenmiş, Wolves'a 3-0 mağlup olup Chelsea ile golsüz berabere kalmış, Brighton'a 3-0 ve Brentford'a 3-1 mağlup olmuştu. Newcastle ile Liverpool arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 19.30'da Almanya Bundesliga'da Frankfurt'ta Bremen karşı karşıya geliyor. Eintracht Frankfurt'un son 5 maçına baktığımızda Köln'e 3-0 mağlup olmuş, Hertha Berlin'i 3-0 yenmişti. Bayern Münih'le 1-1, Freiburg'la 1-1 berabere kalıp Schalke'yi 3-0 mağlup etmişti. Bremen'in oynadığı son 5 maça baktığımızda son maçında Dortmund'a 2-0 mağlup olmuş, Stuttgart'ı 2-0, Wolfsburg'u 2-1 yenmiş, Union Berlin'e 2-1 ve Köln'e 7-1 mağlup olmuştu. Frankfurt'ta Bremen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.